Sesimi duyan var mı?
Alandan bir ses, çığlık sesi duydum. Orada çalışan arkadaşa oradan bir ses geldiğini, sesi dinlemesini istedim. Arkadaş içeriye bağırdı. Kimse var mı diye. İyiyim ben diye bir ses geldi. Onu duydum. İsmin ne senin dedi. Ayda ben dedi.
Türkiye yangın yeri adeta. Dün akşam Antalya'dan Manavgat'tan büyük yangının haberi gelmişti. O yangın hala sürüyor. Bugün gündüz Marmaris'ten büyük yangın haberi geldi.
Kastamonu, Sinop, Bartın. Batı Karadeniz'de yağmur sel oldu aktı. Dere değil, nehir değil, adeta deniz aktı şehrin içine.